Arkadaşlar merhabalar. Bugün gene mint yaptık. İki mintli bir trainer'ım vardı. Bu trainer'ın ürettiği bir Walker vardı. O da bir mintliydi. iki yüz elli G S T masraf vardı mintin. Tabi biraz riskliydi. Mint yaptık. İkisini tekrar bir birleştirdik. Şöyle Walker'ımızı da seçtik. O bir mintli, trainer iki mintli. iki yüz elli G S T masraf var. Minti gerçekleştirdik. Tek bir ayakkabı çıktı. Ayakkabıyı açtığımızda arkadaşlar evet, Jagger Uncommon çıkardık. Nedir bu Jagger Uncommon? Yaklaşık işte piyasasına baktım. Ayakkabıyı da şöyle göstereyim size. Bunu beşinci level yapıp satabilirim de. beşinci level yapıp gruptan birkaç arkadaşımın Uncommon var. Onlarla tekrar mint de yapabilirim. Bu konuda kararsın. Bir şey düşüneceğiz. Ancak tek bildiğimiz bir şey var. Bir hesap yaptık. Yaklaşık doksan bin liralık bir ayakkabı bulduk. Yatırdığımız bir para vardı. altmış bin lira. O para hala içeride duruyor. Bir otuz bin lirasını çektik. Bir de böyle doksan bin liraya bir ayakkabı bulmuş olduk. Yani R O I'mizi çıkardık. Üstüne kar bıraktık ve günlük yaklaşık yüz yüz on dolarlık bir kazancımız var. Yani yirmi beş otuz gün, otuz gün olmadı. yirmi yedi gün civarındayız sanırım. Bu seviyeye geldik. Çok güzel ilerledik. Çok güzel bir sistem kurduk ve bu sistem üzerinden gittik. Bizi bu seviyeye getirdi. dört tane ayakkabımız var şu an. Bu ana ayakkabımız. Bunu satacağız. Şu an trainer'ın yükselmesini bekliyoruz. Buna level atlatıyorum. Bunu ana ayakkabı yapacağım. Walker'ı satacağım. Bu iki mint yaptığımız Walker'da satılık. Vallahi kaça koydum? on dörde koydum galiba. Aynen on dört sol yazmışım. Çünkü base oranları çok iyi. Yani bilmiyorum, düşebilirim de ama elime bir on üç geçmesi lazım bundan. Bu güzel mint olayını sizinle paylaşmak istedim. Aşağıya grup linkini bırakıyorum. Grup yavaş yavaş bir aşama kaydetmeye başladı. Daha kalabalık olursak daha sık muhabbet ederiz. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.